Birbirlerine paralel sonsuz uzunluktaki X Y iletken telleri ile O noktası aynı düzlemdedir. Tellerden eşit büyüklükte I akımı geçerken O noktasındaki bileşke manyetik alan B oluyor. X telinden geçen akımın şiddeti değiştirilmeden yönü ters çevrilirse yargılarından hangileri doğru olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ilk önce O noktasındaki bileşke manyetik alanı bulalım. X telinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan içeri yönde olmuş olacak. Sağ el kuralına göre yukarı yönde akım geçmiş. Baş parmağımız yukarıyı gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımız burada içeriği gösteriyor. Yani X'in oluşturduğu içeri. Y teline baktığımızda arkadaşlar o da dışarı yönde bir manyetik alan oluşturmuş. Ve burada bileşke manyetik alanı bulalım. B demiş çünkü. Arkadaşlar içeri diyorum, B X diyorum, K çarpı iki tane I bölü aradaki uzaklığımız D. Yine dışarı yönde oluşan manyetik alanı da B Y dediğimizde K çarpı iki tane I bölü iki D olmuş oldu. O zaman arkadaşlar bu iki, bu da bir olduğu için toplam bileşke manyetik alan B O diyorum arkadaşlar. Nereye çıkıyor? Bakın bu daha büyük olduğu için içeri yönde olduğu için içeri yönde bir manyetik alan çıkıyor arkadaşlar. O halde K çarpı I bölü D şiddetinde manyetik alana biz B demişiz arkadaşlar. B. Şimdi geçelim. X telinden geçen akımın şiddet değiştirmeden yönünü ters çevirirsek. Şimdi içeriyken arkadaşlar X bunu dışarı yönde yaparsak iki K I bölü D, bir K I bölü D de bu. üç tane K I bölü D dışarı yönde olmuş olacak. O zaman B E, B O üssü dışarı yönde üç K I bölü D olduğu için eksi üç B şiddetine eşit olmuş olacak. O halde bir, B'nin yönü değişir mi? Değişir. İçeriydi dışarı oldu. iki. B'nin büyüklüğü artar. Evet, B şiddetindeyken başlangıçta e, ters yönde üç B şiddetinde oldu. O halde doğru. B'nin büyüklüğü azalır. Hayır, artar dedik zaten arkadaşlar. Cevap bundan dolayı bir ve iki D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sayfa düzleminde birbirlerine paralel ve sonsuz uzunluktaki iki iletken telden zıt yönde I ve iki I büyüklüğündeki akımlar geçmektedir. Buna göre K L M noktalarındaki manyetik alanlar B K B L B M'den hangileri sayfa düzlemine dik ve dışarı doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi K noktasından başlarsak I ve iki i'nin oluşturduğu manyetik alanların toplam değerini düşüneceğiz. Ve bize dışarı doğru olanlar sorulmuş. Şimdi K için I akımı sağ el kuralına göre baş parmağımız yukarıya gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımız burada dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Bunu arkadaşlar B bir diyelim. Yine iki akımı geçen telde aşağı yönde baş parmağımızı tuttuğumuzda içeri yönde burada bir manyetik alan oluşturuyor. O halde birisi içeri, birisi de dışarı olmuş. Bunların şiddetlerine bakacağız. B bir için konuşuyorum arkadaşlar. B bir K çarpı iki tane bir I bölü uzaklığı D.
B ikiye baktığımızda B ikide K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız üç D olmuş oldu. Bakın bu iki, bu da dört bölü üç. Yani B bir daha büyük. Yani dışarı olan daha büyükmüş arkadaşlar. Bize dışarı doğru bileşke olanları sorduğu için K noktasında dışarı çıktı arkadaşlar. O zaman burası dışarı, okey. Şimdi gelelim L'ye. Sağ el kuralına göre I akımı yukarı yönde geçerken hop dört, dört parmağımız bükülmüş, dört parmağımız burada içeriği gösteriyor. B bir içeri. iki akımı geçen telde bu tarafta yine içeri yönde bir manyetik alanı gösteriyor. Bunun zaten bileşkesinin dışarı olma ihtimali yok. İkisi de içeri doğru olduğu için burası arkadaşlar dışarı yönde bir bileşkeyi oluşturmaz. Şimdi M noktasına baktığımızda ise sağ el kuralına göre I akımı geçen tel burada içeri yönde akım, manyetik alan oluşturuyor. B bir diyorum. ikiyi de arkadaşlar sağ el kuralına göre dışarı yönde manyetik alan oluşturmuş. B iki dediğimizde. Gerçi gözüküyor e, sayısal değerlerden ama yine bulalım. E, buradaki B biri bulmak istersek K çarpı iki tane bir i bölü uzaklığımız arkadaşlar üç D. B ikiye bakarsak da B iki eşittir K çarpı iki tane iki i bölü aradaki uzaklığımız D. Gördüğünüz gibi B iki B birden büyük olduğu için ve dışarı yönde büyük olan olduğu için buradaki bileşke manyetik alan dışarı yönde çıkacak. Biz de zaten dışarı olan bileşke manyetik alan noktalarını buluyorduk. Buradan da B K ve B M doğru cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz. Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru düzgün bir manyetik alanın olduğu bir ortamda şekildeki elektrik devresi kuruluyor. S anahtarı kapatıldığında K L bölümüne etki eden manyetik kuvvetin yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi anahtarı kapattığımızda akım üreticinin artı kutbundan çıkacak. Manyetik alanlı bölgedeki K L kısmından akım aşağı yönde geçiyor. Şimdi düz bir telden akım geçtiğinde manyetik alanlı bölgede manyetik kuvvete maruz kalıyordu ve B çarpı I çarpı L formülüyle bulunuyordu. Hatta belli bir açı varsa sinüs alfa ile de çarpıyorduk. Yönünü de sağ el kuralıyla buluyorduk. Baş parmağımız akımın yönünü gösteriyor aşağı yönde. Manyetik alanda dört parmağımızla gösteriyoruz dışarı yönde. Şu an benim e, elimin avucumun içi manyetik kuvvetin yönünü sola doğru gösterdi arkadaşlar. Sola doğru da bir manyetik kuvvete maruz kalıyor. Sol taraf eksi x yönü olduğu için cevap burada manyetik kuvvetin yönü eksi x yönündedir diyeceğiz. Şekildeki gibi aynı düzlemde birbirlerine paralel tutulan sonsuz uzunluktaki X, Y, Z iletken tellerinden gösterilen yönlerde sırasıyla I, üç I, iki I akımları geçiyor. X, Y, Z tellerine etki eden bileşke manyetik kuvvetler sırasıyla F X, F Y, F Z olduğuna göre bu kuvvetlerin yönleri için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi her bir teli ayrı ayrı düşündüğümüzde I ve üç I akım geçen tellerden X teline zıt yönde akım geçtiği için Y arkadaşlar bir itme kuvveti uygulayacak sağa sola doğru.
Şimdi gelelim iki akımı geçen telimizde o da aynı yönde akım geçtiği için çekme kuvveti uygulayacak. Buna da F Z diyorum arkadaşlar. Bakın üç i hem yakın, yani Y teli hem X'e yakın hem de akımı fazla. Z teli ise hem uzak hem de akımı az. Yani burada matematiksel işlem yapmadan da yapmadan da arkadaşlar burada Y'nin daha büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. F Y büyük F Z diyebiliyoruz. Yakındaki etkisi hem fazla oluyor, akımı da fazla olduğu için e, buradan Y'nin Z'den daha büyük olduğu sonucuna ulaştık. Yani eksi X yönde çıktı arkadaşlar. Birincisi X teline eksi X yönde bir manyetik kuvvet uygulandı. Bileşke. Şimdi Y teline bakalım. E, Y teli e, X teli ile zıt yönde akım geçtiği için F X onu itecek. Yine arkadaşlar Z teli ile Y teli e, zıt yönde akım geçtiğinden dolayı o da itecek arkadaşlar. Z teli de itiyor. Şimdi Z teli ile X teli Y'ye aynı uzaklıkta ama ama arkadaşlar Z'nin akımı X'ten büyük olduğu için Z'nin uyguladığı kuvvet daha büyük olacak. Yani ikinci düzeneğimizde Z kuvveti X kuvvetinden daha büyük olduğu için eksi X yönünde hareket edecek. Burada da arkadaşlar eksi X yönü çıktı. Üçüncüsüne bakalım. ikiye akımı geçen Z teline X aynı yönde akım geçtiği için çekme etkisi uyguluyor. F X. Y zıt yönde akım geçtiği için itme etkisi uyguluyor. F Y. Bakın Y'nin hem yakın olması hem de akımının büyük olması F Y kuvvetinin F X kuvvetinden büyük olduğunu gösteriyor bize. Ondan dolayı da sağa doğru yani artı X yönünde bir hareket edecek. Z teli için artı X yönü diyeceğiz. O halde hepsini sağlayan A seçeneği burada doğru cevap olmalı. Eşit büyüklükte elektrik yüklü K ve L parçacıkları sayfa düzlemine dik düzgün B manyetik alanına eşit büyüklükteki hızlarla girdiklerinde şekildeki R K R L yarıçaplı çembersel yolları izliyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğrudur. Bir, manyetik alan sayfa düzleminden dışarı doğrudur. Arkadaşlar buradaki yüklü parçacıklarımızın yüklerinin eşit büyüklükte olduğunu söylemiş ama işaretini söylememiş. Şimdi manyetik kuvvetlerin tamam yörüngeye göre bakarsak bu yönde aşağı yönde K için L için de yukarı yönde olduğunu anlarız ama bu işaretine göre avuç içini veya tersini gösterebilir. Onun için manyetik alan sayfa düzleminden dışarı doğrudur diyemeyiz. Kesin bir ifade değil. İçeri doğru da olabilir. iki. K ve L'nin elektrik yükleri aynı işaretlidir. Şimdi ona karar verelim arkadaşlar. Diyelim aynı işaretli olduğunu düşünelim.
E, manyetik alan içeri veya dışarı olabilir. Mesela dışarıyı tercih ediyorum. Sağa doğru attık. Baş parmağımız sağı gösterdi. Manyetik alanda dışarıyı gösterdiği için dört parmağım dışarıyı gösteriyor. Avuç içim artı yükün maruz kaldığı kuvveti gösterdi. Yani artı yüklü cisim için bu şekilde uygun çıktı. Diğerine bakalım. Sola doğru atmışız. Hareket yönünü baş parmağımızı gösteriyor. Dışarı doğru manyetik alan düşünmüştük. Dört parmağımız dışarı doğru. Avuç içi de burada manyetik kuvvetin yönünü gösterdiği için her ikisinin aynı işaretli olduğunu anladık. Peki manyetik alan içeri olsaydı arkadaşlar ters yönde gidecekti. E, demek ki bunların zıt yönde olma ihtimalini düşündüğümüzde mesela bu eksi olsaydı o zaman sola doğru attık. Dışarı doğru manyetik alan var. Elimin ters yönde bir kuvvete maruz kalacaktı. Demek ki arkadaşlar bunların ters e, işaretli, zıt işaretli olma ihtimali yok. Aynı işaretli kesin. L'nin kütlesi M'nin kütlesinden büyüktür. Arkadaşlar yörünge yarıçaplarına bakıp R eşittir mavi Bakü dediğimiz bir formülümüz vardı. O halde e, eşit büyüklükteki elektrik yükleri dediği için yükleri aynı. Aynı manyetik alanlı bölgedeler. E, peki arkadaşlar hız büyüklüklerini biliyor muyuz? Biliyoruz. Eşit büyüklükteki hızlarla girdiklerinde diyor. Hız büyüklükleri de aynı. O zaman B Q'ları aynı, V'leri aynı. O zaman yarıçaplarıyla kütleleri doğru orantılı. Bakın bunun yarıçapı iki R. O zaman kütlesine iki M dersem bunun yarıçapı üç R, kütlesine üç M derim. L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyük mü? Kesin. Kesin büyük. iki ve üç, o zaman cevap D seçeneği olmalı. Manyetik alanın sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olduğu bir bölgeye nötr ve iletken K L çubuğu şekildeki gibi konulmuştur. Çubuğun K ucunun eksi L ucunun artı elektrikte yüklenmesi için çubuk aşağıdaki yönlerden hangisinde öteleme hareketi yapmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu ucun eksi, bu ucun artı olmasını istiyoruz. O halde arkadaşlar sağ el kuralına göre baş parmak cismin hareket yönünü, dört parmak manyetik alanın yönünü, avuç içi artı yüklerin avuç içinin tersi de eksi yüklerin kaçıştığı yönü gösterecek. O zaman arkadaşlar bakın avuç içi artı yükleri avuç içinin tersi de eksi yükleri gösterdiğinde sol taraf elimin tersi, sağ tarafta avuç içini gösteriyor ve içeri yönde manyetik alan var. Dört parmağımızı içeri yönde tuttum arkadaşlar. Bakın içeri yönde manyetik, dört parmağım içeri gösterdi. Avuç içim artı tarafı gösterdiği için bakın baş parmağıma baktığımda baş parmağım arkadaşlar hareket yönünü gösteriyor. Yani bakın şimdi sonuca bağlayalım. Eğer bu K L çubuğumuz, iletken çubuğumuz aş-, art, e, aşağı doğru çekilirse hareket yönü baş parmak aşağı yönde. İçeri doğru manyetik alan var. Dört parmağımız içeri gösterdiğinde avuç içim arkadaşlar L'yi artı yüklerin, avuç içimin tersi de eksi yüklerin bulunduğu bölgeyi gösteriyor. O zaman tam da arkadaşlar dediğimiz gibi oldu. O halde cevap eksi Y yönünde öteleme hareketi yaptığını buradan söyleriz.
Boyutları aynı X ve Y mıknatısları bir, biri camdan diğeri bakırdan yapılmış aynı uzunluktaki boruların üst ucundan serbest bırakılıyor. Mıknatısların yere düşme anları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sürtünmeler ve yer kürenin manyetik alanı önemsenmeyecektir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bakır boru iletken bir yapıya sahip, cam boru yalıtkan bir yapıya sahip. Mıknatıs bunun içerisinden hareket edince akı değişiyor. Akı değişiminden bir indükleme gerçekleşiyor. Ve bu e, mıknatıs arkadaşlar bakır boru tarafından çekiliyor. Ve bu bakır yani kuvvet uygulanıyor. Normalde M G ağırlığı M çarpı A dediğimizde yer çekilmesiyle hareket ederken şimdi o kuvvetin yani manyetik kuvvetin etkisiyle yer çekilmesinden daha küçük bir ivmeyle hareket ediyor. Yani X mıknatısı buraya geldiğinde Y mıknatısı cam boru içerisinde hareket ettiği için manyetik yani iletken bir yapı olmadığından dolayı manyetik bir kuvvete maruz kalmıyor mıknatısımız. Onun için burada net kuvvetimiz daha büyük olduğundan dolayı burada ne yapacak? Cisim daha erken yani Y mıknatısı daha erken yere çarpmış olacak. O halde arkadaşlar bir, X mıknatısı daha önce yere düşer. Yanlış. Y mıknatısı daha önce yere düşer. Doğru. Mıknatısların kütleleri bilmeden bir şey söylenemez. Biraz önce arkadaşlar bunların kütleleri farklı olsa dahi normalde bakır değil de burası yalıtkan bir malzeme olsaydı ikisinin ivmesi de G olacaktı. Ama burada bir manyetik kuvvete maruz kaldığı için ters yönde bir kuvvetin etkisi yerçekimi ivmesini azaltacak bir etkiye sahip oluyor. Ondan dolayı da kütleleri hakkında bir şey bilsek de bilmesek de erken e, geç düştüğünü söyleyebiliriz. Mıknatısların kutuplarına göre sonuç değişir. Kutupları arkadaşlar sonuçta aynı kuvveti uygular. E, yani bir kuvvet uygular zıt yönde. Ama mıknatısın kutbu yer değiştirildiğinde hayli bu N S yerine S N şeklinde yine aynı sonucu doğurur. Yani bir şeyi etkilemez. İki mıknatıs aynı anda yere düşer. Hayır arkadaşlar, aynı anda yere düşmez. Y mıknatısının daha önce yere düştüğünü söyledik. Cevap bundan dolayı B seçeneği olmalı deriz. Özdeş lambalar ve sığaçlar alternatif akım ve doğru akım üreteçlerine şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre K L M lambalarından hangileri üreteçler devreye gerilim sağladığı sürece ışık vermeye devam eder şeklinde sorulmuş. Yani sürekli ışık veren lambaları soruyor. Arkadaşlar bir alternatif akım devremiz var ve kondansatörle lambamız var. Kondansatör alternatif akım devresinde direnç özelliği gösterdiği için bu devremize sürekli K lambası ışık verir. Birincisi evet. İkiye baktığımızda burada doğru akım ünitesi kullanılmış. Doğru akım devremiz, e, üreticimiz var. Arkadaşlar paralel bölgelerde L ve C için konuştuğumuzda bakın arkadaşlar L lambası sürekli aynı gerilime maruz kalıp sürekli bunun üzerinden akım geçip sürekli yanar. E, kondansatör bu devrede arkadaşlar dolana kadar bir akım oluşmasını, dolduktan sonra ise bu e, telde akım oluşmamasını sağlar. Yalıtkan bir malzeme olduğu için içerisinde. Ondan dolayı da L bölgesi yani L'nin olduğu, lambanın olduğu bölge e, kondansatörün olduğu bölgeye paralel olmasından dolayı arkadaşlar kondansatör L'yi etkilemez. Onun için sürekli yanmaya devam eder.
Yine ikisi paralelken alternatif akım devresine bağlandığında paralel bölgelerde her bir bölge ana koldaki gerilimi kullanır. Yani etkin gerilim diyelim biz buna. Bu gerilimi kullandığı için de haliyle arkadaşlar kondansatörümüz direnç vazifesi görür. Alttaki zaten lamba olduğu için direnç ve bunların üzerinden her ikisinden akım geçer. Onun için de her iki bölge birbirlerinden bağımsız ve paralel olmasından dolayı burada lambamız sürekli ışık verir. Hepsi ışık vermeye devam ettiği için cevap E seçeneği doğru olur diyeceğiz.